Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Kahin'i inceleyeceğiz. Kahin'in nasıl kalıntısı olması gerekiyor, ustalığını nasıl açmanız gerekiyor gibi çok detaylı bilgilerden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle Kahin'in birinci becerisinden bahsetmek istiyorum. Bir düşmana saldırıyor. yüzde on beş ekstra tur verme şansı vardır. Kitaplandığı zaman ihtimali yüzde yirmi oluyor. Birinci becerisinde ihtimal düşük olsa da birinci beceride olduğu için bence güzel bir ihtimal. Evet, ikinci becerisi tüm müttefiklere iki tur boyunca yüzde otuzluk kritik oran arttırma avantajı verirken tüm düşmanlara iki tur boyunca da yüzde yirmi beşlik zayıflatma dezavantajı veriyor arkadaşlar. Kitaplanmış ve üç tura düşmüş. Normalde dört tur. Üçüncü becerisi ise tüm müttefikler, e, tüm müttefik ve e, düşmanlardan tüm avantajları kaldırır. Ardından bütün düşmanlara saldırır. Saldırılan avantaj sayısına göre hasar artar. yüzde elli ihtimalle tüm düşmanlara bir tur boyunca uyku dezavantajı verir. Her kaldırılan avantaj için uyku dezavantajı verme ihtimali de yüzde beş artıyormuş. Baş düşmanlarda daha az hasar verir diyor. Şimdi düşmanın max H P'sine göre de hasar veriyor arkadaşlar. Şimdi bu kahraman avantajları da kaldırıyor. Kendi müttefiğindeki avantajları da kaldırıyor, kaldırıyor ve rakipteki avantajları da kaldırıyor. Ve bu kaldırdığı avantaj sayısına göre hasarı yüksek oluyor. Ve uyku dezavantajı verme ihtimali de yüzde beş daha artıyor arkadaşlar. Kitaplandığında da dört tura düşüyor. Bence çok güzel bir kahraman. Her videomda söylüyorum, Kahin'in geçtiği her videoda söylüyorum. Kesinlikle kasılmaya değer epik bir kahraman olduğunu. Çok sevdiğim bir kahramandı. Kendi hesabıma çıkmadı ve kedinin hesabında sizlere rehber videosu hazırlamaya çalış-, çalıştım. Çünkü güzel kuşanmış ve istatistiklerine falan baktığım zaman çok hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden bunun videosunu hazırlamak istedim. Ustalığını açmamış ben ama ustalığını anlatırım nasıl açmanız gerektiğini. Şimdi öncelikle kalıntılardan bahsedeceğim. Kalıntılara bu kahramanın kesinlikle kritik demeci çok yüksek olması gerekiyor. Atağı da çok yüksek olması gerekiyor. İsabetin de yüksek olması gere-, gerekiyor arkadaşlar. Kritik oranın da minimum yüzde altmışın üstünde olursa çok çok iyi olur. Bu şekilde yüzde yüzü falan olursa şahane olur arkadaşlar. Şimdi kalıntı olarak iki tane şöyle bakalım. Bir tane hız kalıntısı, iki tane de cani kalıntı takmış. Defansı da yüzde beş düşürüyor cani kalıntısı. yüzde on beşlik atak arttırırken yüzde beşte defans yok sayıyor. Bu çok güzel bir kalıntı. Özellikle kritik demeçle max H P hasar vuran kahramanların kuşanması gereken en iyi kalıntı cani kalıntı arkadaşlar. Kritik demecini yükselttiğinizde düşmanın da max şey, e, düşmanın da defansının yüzde beşini yok saydığında haliyle vuracağı hasar da artıyor. Bu tarz kahramanlara cani kalıntısı kuşanmak çok güzel oluyor. Evet, şimdi şöyle baktığımız zaman silah değişmiyor arkadaşlar. Ana istatistiği atak ama alt istatistiklerde kritik oran, kritik demeç ve hıza, isabete dikkat etmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde miğferde kritik demeç, kritik oran, isabete dikkat etmeniz gerekiyor.
Defans, kalkan ana istatistik defans zaten ama kritik oran, kritik demeç, hız ve isabet olursa çok daha iyi olur alt istatistiklerinde. Eldiven kesinlikle ve kesinlikle kritik demeç olacak ama alt istatistiklerden kritik oranı yüzde altmış, minimum yüzde altmış, yüzde altmış beşin üzerine çıkartmanız gerekiyor ki eldivenli kritik demeç taktığınızda verim alasınız arkadaşlar. Evet, göğüslüğünü isabet takmış. Aslında bu göğüslüğü isabet olmaması gerekiyor bu kahramanın. Biraz daha dayanıklı olmasını istiyorsanız kesinlikle defans takmanızı tavsiye ederim. Muhtemelen isabeti yakalayamamış arkadaşımız. Şöyle bakalım sancak. Evet, sancaktan dolayı isabeti yakalayamamış. Sancağı isabet takıp göğsünü defans takırsa, ta-, takarsanız bu kahraman çok daha verimli olacağını düşünüyorum ben. Ama yine alt istatistiklerde kritik oran ve kritik demeç olmasına dikkat edin. Botta hız olacak arkadaşlar. Evet, e, yüzüğü kesinlikle H P defans olabilir. Tılsımı kesinlikle ve kesinlikle kritik demeç olsun. Sancağı da kesinlikle isabet olsun. Olmadığından dolayı belki bu atak sancağını takmıştır. Ama kesinlikle göğüslüğünü defans veya H P taksanız da olur. H P daha iyi olabilir belki. Yani ama isabet takmanızı tavsiye etmem. Bu kahramanı, e, biraz zayıf yapabilir. Yani çabuk ölmesine neden oluyor. Bu tarz isabet sancakları arkadaşlar, isabet göğüslükleri kahramanın çabuk ölmesine neden oluyor. Şimdi ustalığını nasıl açmanız gerekiyor? Evet, ustalığını bu şekilde başlamış, doğru başlamış yalnız. Şuradan buna değil de buna değil de şuna vermesi daha doğru olurdu. Hayattaki her düşman için isabet değerini yüzde dört arttırması daha doğru olurdu. Yani bu da e, dezavantaj kaldırıldığında dönüş metre ihtimalini arttırıyor. Yani dönüş metre yüzde on daha arttırma ihtimali var yüzde otuz şans ile. Yani bu isabetten ziyade isabetinin biraz daha yüksek olması için bu isabet kalıntısı şeysin ustalığını açmasını tavsiye ederdim. Şu iki ustalıktan sonra arkadaşlar, bu iki ustalıktan sonra şey açacak. Şu ustalık açtığında yeterli olacaktır bu. Yani bu da ihtimalini biraz daha arttırır. Uyku verme ihtimalini, zayıflatma verme ihtimalini biraz daha arttırır. Ama şunu açarsa bunda uykuya geçerli olmadığı için yani bunu kesinlikle açmasın. En azından şunu açması daha doğru olur diye düşünüyorum. Ama bizim için önemli olan burası arkadaşlar. Burayı nasıl açacağız? Şimdi bu kahramanı kesinlikle kritik damage'den açmak gerekiyor. Kusursuz infazı açması gerekiyor bu şey, e, bu kahramanın. Soğuk kalpte olduğu gibi bir ustalık gayet güzel olabilir. Şimdi hatırlamıyorum tam olarak ama şimdi tek tek de vaktinizi almak istemiyorum. Yani şuradan gelirsiniz. Soğuk kalpin videosu var kanalımda. Oradan baktığınızda onun ustalığıyla birebir aynı olabilir bu kahramanın ustalığı da. Sadece alt en son ustalığını şunda bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir ustalıkla açabilirsiniz. Evet, şey olsaydım açardım ama maalesef perşmanda olmadığı için açmayacağım.
Evet, şimdi biz bu kahramanı bir de kullanalım. Bakalım nerelerde kullanabiliyoruz bu kahramanı. Hep diyorum, hep diyorum ejderha yuvasının e, turlarını çok daha hızlı geçersiniz diyorum bu kahraman ile. Bir bakalım turlarında gerçekten verim alabileceğiz mi bu kahramandan. Evet, giriyoruz ejderha yuvasına. Bir tek ejderha yuvası değil, örümcekte falan da iş yapabilir bu kahraman. Zindanların tüm bölümlerinde iş yapar. on yedi saniye diyor arkadaşlar, yani on yedi saniye diyor. Şimdi neyi çıkartalım? Soğuk kalp dursun. İki tane max S P dursun. Bunu çıkartalım onun yerine. Evet, şimdi burada bu kadar kahramanın içinde kahini gel de bul diyecektim. Bulduk. Evet, buradaymış. Evet, bu şekilde gireceğiz arkadaşlar. Bir girelim, bir bakalım bakalım. Şimdi bu kahraman turları çok hızlı geçmenizi sağlayacak demiştim ama şimdi turlardan diğer kahramanlar çok daha hızlı hasar vurursa kahinden e, pek fazla şey yapamayız, yani göremeyiz hasarını. Evet, güzel. Evet, zehirimizi verdik. Şu an kahin kritik oranı arttırdı. Şimdi vursun. Tamam, o da normal vursun. Evet, kahin ikinci turda vuracak. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rakip şu an birçoğu uykuya, yani iki tane, bir tanesi uykuya yedi ama ee, şöyle bakalım. Gayet güzel hasarlar vuruyor. Bireysel olarak da güzel hasarlar vuruyor. Max S P'ye göre de güzel hasarlar vuruyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam göremedim ama yirmi küsür şeyden bayağı yüksek hasarlar verdi. Şimdi bakalım ejderha yuvasına nasıl bir hasar verecek. Evet, ejderha yuvasına hasarı nasıl olacak? İlk birincisinde normal vurdu. Bizim için önemli olan şu şekilde max S P'ye göre hasar vurması gerekiyor ama kraliyet muhafızından tabii sıra kalırsa eğer. Şimdi bakalım görelim. Max S P'ye göre bir vursun. Evet, şöyle hadi dönüş metresi dolacak. Şimdi vuracak. Evet, şimdi son vuruşu muhtemelen kahin yapacak. Evet, son vuruşu yaptı. üç yüz altmış beş vurdu tabii. Baş düşmanlardan max S P'ye göre vurması biraz düşük ama turları çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Turlar için bu kahramanı kasabilirsiniz. Turlar da güzel geçiyor. Neymiş bu? Satalım gitsin, boş yere yer kaplamasın. Evet. Şimdi bu kahramanı bir de örümcekte denemek istiyorum. Örümcekte de nasıl kullanışlı olacak mı? Örümcekte nasıl bir katkı sağlayacak? Hemen örümceğe girelim. Örümcekte şöyle bir bakalım. Evet, örümcek de bu şekilde bir kadroyla giriyormuş. Muhtemelen çok hızlı kesiyordur bu şekilde bir kadroyla ama biz şunu çıkartalım, yerine kahini koyalım. Evet, kahinimiz nerede?
Evet, şöyle yapalım. Evet, burada. Bu şekilde girelim. Bu şekilde bakalım örümceği nasıl geçeceğiz mi? Tabii ki Septimus çok daha güzel bir efsanevi kahraman. Max H P'ye göre vurmakta. Örümcek de çok başarılı. Ama şu an Kahin'in videosunu hazırladığımız için bu şekilde gireceğiz. Evet, Kahin'le bakalım. Evet, zehirleri verdik. Avantajları verdi. Evet, tüm takımına zehirleri verdi. Evet, şimdi Kahin Max H P'ye göre vuruş yapacak. Özellikle küçük örümcekleri gördünüz mü arkadaşlar? Baş patronlar biraz daha düşük hasar alıyor ama küçük örümcekler bayağı yüksek hasarlar alıyor. Yani baş patronlar da zaten özelliği de e, yazıyordu. Baş patronlarda hasar arta, azalabilir diye ama küçük örümceklere tek atıyor arkadaşlar. Defans ve zayıflatma azaltma olmadığı halde tek atıyor. Bence çok güzel bir kahraman. Özellikle dediğim gibi turları çok daha hızlı geçmenizde çok büyük katkılar sağlayacaktır. Evet, şimdi örümceği de bitirelim. Sonra videomuzu sonlandıracağız. Tabii ki bir, bir tek örümcekte ve e, ejderha yuvasında demiyorum. Arenada da iş yapan bir kahraman. Arenada da kullanabilirsiniz. Rakibe güzel hasarlar verir, demeçler verir ama güzel kuşanılması gerekiyor. Özellikle kritik oranının bu şekilde, kritik demecinin de bu şekilde ayarlanması çok daha iyi olur. Evet, son vuruşta yapalım kahinle. Evet, tabii kraliyet muhafızı herhalde bitirişi yapmadık. Gördünüz mü arkadaşlar? Küçük örümceklere vurduğu hasarı gördünüz mü? Yani büyük örümceklerden ziyade küçük örümcek örümceklere çok daha yüksek hasarlar veriyor. Ve takımını bu sayede rahatlatıyor. Tabii ki kraliyet muhafızı bayağı bir sağlam kasılmış. Evet, gördüğünüz gibi örümceğin yuvası da bitti. Evet arkadaşlar, Kahin de arenada da iş yapar. Güzel kahraman olduğunu söyledim. Her hepiniz kasabilirsiniz. Özellikle oyunun orta seviyelerinde, ejderha yuvasında veya örümcekte veya işte zindan bölümlerinde sıkıntı çeken arkadaşların e, çok büyük katkılarını göreceği çok güzel bir kahraman. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki rehber videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.